Apple, iPhone 6'nın cüzdan gibi kullanılması için önemli bir anlaşmaya imza attı. Apple, yeni telefonu iPhone 6'nın ödeme işlemlerinde de kullanılabilmesi için American Express ile anlaştı. Şirket resmi bir açıklama yapmazken, Apple içinden sızan bilgilerde ortaya çıkan bu bilgi, iPhone 6'nın önemli bir ödeme aracı olarak da kullanılacağını ortaya koydu. iPhone 6'nın NFC yani yakın alan iletişimi özelliğiyle çalışacak ödeme servisi sayesinde kullanıcılar iPhone 6'yı mağazalarda kasaya yaklaştırarak belirtilen ödeme miktarına onay verebilecekler. Böylece kredi kartı bile kullanmaya gerek kalmadan, iPhone 6'ya tanımlanmış kredi kartı veya GSM operatörü faturasına yansıtılacak ödeme tutarı üzerinden alışveriş yapmak mümkün olacak. Apple'ın iPhone 6'yı 9 Eylül günündeki etkinliğinde tanıtması bekleniyor. Bakalım tüm bu söylentiler gerçek çıkacak mı? www.teknoakademi.tv.